Merhabalar. Bugünkü videomuzda yükselen düşen Fibonacci değerlerini anlatıyor olacağız. Yükselen düşen Fibo uçları otomatik olarak yakalayarak oluşturduğu kanal ile destek direnç noktalarını ortaya çıkarır. Bu örneğimizde dolar datası yükselişte olduğu için örneğimizi dolar datasında görüyoruz. Önceden çizdiğimiz Fibo kanalları ekranda gördüğünüz gibidir. Şimdi bir örnekle bunu birlikte yapalım. Şimdi önceden oluşturduğumuz grafiğimizi kapatıyoruz. U S D T R'ye de sıfırdan bir grafik açıyorum. Default olarak bir grafik sayfamız karşımıza gelmiş oldu. Şimdi üst kısımda bizim çizim menümüzü açacağımız bir alan var. Tıklıyorum. Sol tarafa trend çizim menümüz geldi. Burada yükselen düşen Fibo'yu tıklıyorum. Tıkladıktan sonra alt noktadan şöyle bir çizim yapıyorum. Herhangi bir şekilde uçları yakalamıyorum gördüğünüz gibi. Fibo'yu çizdikten sonra üzerinde sağ tuş yapıyorum. Trend dönüştür yükselen kısmını tıklıyorum. Bunu tıkladığımızda otomatik olarak alt noktaları kendisi yakalamış oldu. Şurada da e, sağa doğru uzatma seçeneğimiz var trend uçlarını. Bunu tıklıyorum. Trendimizi sağa doğru uzatmış olduk. Şimdi bunu biraz yaklaştırdığımızda destek direnç noktalarının nasıl çalıştığını görüyoruz. Üst kanalları kırdıkça bir üst kanala doğru yön aldığını görüyoruz. Şimdi yeni hedefi burada dokuz doksan iki gibi bir e, direnç noktası var. Buraya doğru gittiğini görüyoruz. Düşüşte de yine tam tersi. Bu kanalı kırarsa bir alt kanala, bu kanalı kırarsa bir alt kanala gelecektir. Buraya bir değer eklemek istiyorsak kendimiz de bir değer ekleyebiliriz bu arada. En alttaki Fibo e, direnç seviyesi üzerinde çift klik yaparak burada Fibonacci değerlerini görebiliyoruz. E, sizde muhtemelen bire kadar vardır. bir ikiyi ben ekledim. Buraya bir nokta dört yazıp ekle dersek tamama bastığımızda üst tarafa tekrar bir e, direnç noktası bir kanal daha oluşturacaktır. Bu şekilde e, otomatik olarak destek direnç noktalarını oluşturan bir yükselen düşen Fibonacci kanallarını bu şekilde çizebilirsiniz.